Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda Ülker'in yeni çıkarttığı Halley Beyaz Çikolatalı Pasta Tadında isimli marshmallowlu bisküviyi inceleyeceğiz. Halley'i hepimiz biliyoruz ve seviyoruz zaten. Ülker de Halley'in son zamanlarda farklı farklı çeşitlerini çıkartıyor. En son muzlu pasta tadında diye bir ürününü incelemiştik hatırlarsanız. Kanalda da mevcut. O ürün BİM'lere özel gelmişti. Hatta daha sonradan ben kanala videoyu koyduktan sonra bayağı da bir soran oldu. Instagram'da da soranlar oldu. Maalesef BİM'den başka bir yerde satılmadı o ürün. Demek ki sınırlı sayıda üretilen bir üründü. BİM'e de zaten aktüel ürün olarak gelmişti. Ben bu ürünü Ülker Shop'ta gördüm. Henüz çok yeni bir ürün. Ülker Shop haricinde bir yerlere gittiğini sanmıyorum. Marketlerde görmedim çünkü. Ama yakında bu ürün her yerde olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü o dediğim muzlu pasta tadında Ülker Shop'ta bile yoktu. Sadece BİM'e özel gelmişti. Bunun çoğu yerde satışa çıkacağını düşünüyorum. Tabii sınırlı sayıda olup olmadığı ile ilgili bir bilgi yok üzerinde. on üç lira elli kuruş gibi bir fiyatı var. Oldukça yüksek bir fiyat. İsterseniz zaman paketine bakalım. Şöyle beyaz ağırlıklı bir paket. Şurada bir pasta resmi koymuşlar. Ya şu pasta tadında olayına biraz takılıyorum ben ya. Beyaz çikolatalı pasta ne ki? Halley ne olsun diye düşünüyorum ama Halley de sevdiğimiz bir ürün yani. Ben yaş pastayı çok sevmem. Neyse, farklı yerlere gelmesin konu. Pakete bakalım. Oldukça sade bir paket. Her tarafını aynı yapmışlar zaten. Kaloriye bakalım. yüz gramda dört yüz kırk dört kalori. Bir tanesi otuz grammış. Klasik Halley'in gramajıdır. yüz otuz üç kalori. Net iki yüz on gramlık bir ürün. İçinde kaç tane var onu yazmışlar mı? Var. Heh. yedi porsiyonmuş. yedi tane var içinde. Bunlar ilk çıktığında onluydu. Sonra sekizli oldu. Şu an yedili. Bakalım ne zaman altılı olacak. <laughs> Neyse diyelim ve paketimizi açalım. Evet, paketi açtığım gibi Halley'in klasik marshmallow kokusu geldi burnuma. Evet, klasik Halley kutusu karşımızda. Ben bu kutuyu seviyorum. Halley'ler içinde oldukça taze kalıyor. Birden fazla aldığınızda. O yönden gayet güzel bir kutu. İyice kapatılırsa tabii ki. Kokusu fena değil bu arada. Burada e, Halley'in e, klasik bisküvisini hatta şöyle kıralım direkt. Dışarıdan göstermeye gerek yok. Uuu, Marshmallow Show. Oldukça taze gözüküyor. Klasik bisküviyi e, kakaolu kullanmışlar gördüğünüz gibi. Sadedir normalde. İçinde normal marshmallow kullanmışlar. Üzerine de bir beyaz çikolata kaplaması koymuşlar. Yani margarin. <laughs> Çok fazla abartılacak bir şey yok. Ben beyaz çikolatayı da biliyorsunuz çok sevmiyorum. Ama çoğu beyaz çikolatalı ürünü beğeniyorum son zamanlarda. O da ilginç. Marshmallow'u bayağı bana E, ilgi çekici geldi ya. Deneyelim bakalım. Evet, beyaz çikolatalı pasta tadında Halley'in e, tadına baktım. E, beklentimin üzerinde çıktı. E, gayet güzel bir ürün bu da. Ülker gerçekten son zamanlarda çıkardığı yeni ürünlerde iyi şeyler yapıyor. Özellikle tazeliği açısından çok güzel. Yani yeni bir ürün olduğu için saklama koşullarına çok fazla maruz kalmadan e, alıyorsunuz. O güzel oluyor. Daha önce de bu örneği vermiştim hatta, standart bir çikolatalı gofreti düşünün. E, çok satış olan bir marketten aldığınızdaki aldığınız tatla e, böyle e, bir bakkalda birkaç ay beklemiş bir çikolatalı gofret arasında dağlar kadar fark oluyor. O yüzden saklama koşulları gerçekten çok önemli. Burada da özellikle marshmallow bayağı taze. Güzel böyle. Ağzınıza iyi geliyor. Bisküvi tarafı normal Halley'den biraz daha sert, kıtır kıtır ağzınıza geliyor. Orada açıkçası yani pasta tadında demeleri biraz ilginç olmuş. Yani çok fazla bir pasta tadı alamadım ben. O muzlu pasta tadında olan da gerçekten muzlu pastaya benzer tatlar vardı ama bunda çok fazla bir pasta tadı alamadım. Çikolata kısmına ayrıca yine eridiği için tadına da baktım ayrı bir şekilde bu Halley haricinde. Birazcık fazla şekerli geldi bana. Bir de tam böyle çikolata oranı az gibi geldi. Yani çikolata değil gibi. Ama toplamda böyle ısırdığınızda gayet tatmin edici bir ürün. Halley'i seviyorsanız bence hoşunuza gidecektir. Bu şekilde marshmallowlu bisküvileri seviyorsanız Lupo'dur, Halley'dir. Bence güzel bir deneyim. Beyaz çikolatanın fazla şekerli olması da dediğim gibi normal hepsini beraber yediğinizde çok fazla anlaşılan bir şey değil. Ben sadece elimde böyle eridiği için bir tadına bakayım dedim yalayarak. Dediğim gibi bisküvi kısmı biraz daha sert. Mesela o muzlu pasta tadında versiyonunda yumuşacıktı. Gerçekten o e, pasta tadını birazcık verebilmişlerdi. Ama bunu da normal bildiğimiz Halley'in e, tam tersini düşünebilirsiniz. Biraz da bisküvisinin biraz daha sert olduğunu düşünebilirsiniz. Yani güzel bir ürün, yenir ama öyle peşinde koşulacak bir ürün mü derseniz bence değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.